Tehlikeli olan şey bugün yaşananların geçmişe benzemesiyle birlikte geçmişte verilen mücadele bu yaşananlarla bugün acaba verilebilecek mi?
Yani şunu mu diyorsunuz Emine Hanım?
Soru işareti burada. Neden bugün?
O sözünü ettiğiniz 90'lı yıllar, faili meçhul hikayeler falan. Orada hiç olmazsa reflekslerini hala diri tutan devlet kurumları vardı.
Aynen.
Yani yargısıydı, efendim istihbaratıydı vesaire. Şu an bu da mı yok diyorsun?
Şu an bu da yok.
Ya yapmayın etmeyin ama yani şimdi 2 gün sonra Hrant Dink'in ölüm yıl dönümü, bir hafta sonra Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümü.
Evet.
Yani böyle bir refleks yok orta yerde. Yani devletin bir bütün olarak bununla
Hayır, karşılaştırma
Yok. Hayır, hayır.
hesaplaşması lazım.
olarak söylüyorum Necdet Bey.
Bugün daha kötü.
Bence bakın bugün daha kötü olabilir ama bakın topyekün değerlendiremezsek yarılırız.
Bugün diyorum. Bugün daha kötü. Bugün daha kötü.
Hele hele 90'lı yılları, hele hele Türkiye'nin en karanlık dönemini 90-96 sürecinde kimin ne yaptığının belli olmadığı, derin devletin son derece hakim olduğu bir dönemde, kontrgerilla'nın bu kadar rol oynadığı bir dönemde ya o dönemi işte hukuk vardı. Yok böyle bir şey. Türkiye 1980'den itibaren çok ciddi bir biçimde hukuksuzluğun, hele hele siyasi cinayetlerin bir biçimde bilinçli olarak teşvik edildiği bir ülke.
12 Eylül'den sonra.
Uğur Mumcu'nun bugün siyasi olarak yargılanmış bir tane şey var mı sorumlusu? Yani
Var.
Yok.
tetikçileri yargılayıp mahkum et.
Hayır, yargılanan kişiler var sonuçta.
Hayır, hayır. Bakın bütün yargılama
Yargılanan var da yani her
Onlarla
hikayesi şu.
şey yok.
Ya şimdi Gökmen Bey, yargılama şeyi şu. Bakın Hrant Dink'le de ilgili yargılama devam ediyor.
Evet.
Kaç yıl oldu? Uğur Mumcu'yla da ilgili, Ahmet Taner Kışlalı'yla da ilgili, Muammer Aksoy'la da ilgili.
Umut davası.
Şimdi bunların tümü tetikçi. Şimdi Türkiye'de bireysel cinayetlerin, siyasi cinayetlerin, toplu katliamların bir tek siyasi sorumlusu mahkeme önüne çıkmamıştır. Sorun bu. Üzerine gidilmesi gereken yan bu. Çünkü bir süre sonra hukuk sokağın hukukuna dönüşüyor. Bir süre sonra sokak çeteleri, bir süre sonra mafya belirleyici hale geliyor.
İşte şu an mesela öyle bir tehlike var mı Necdet Bey?
Burada bakın ama bakın ya şu anda öyle bir tehlike var. Ama burada topyekün, bakın topyekün tavır almak lazım.
Aslında aynı şeyi söylüyoruz.
Topyekün tavır almazsak tabii aynı
Ve aynı figürler aslında sahnede şu anda.
Kimler
Yani
figürler sadece.
mesela?
ya şimdi şöyle, Uğur Mumcu katledildiğinde biliyorsunuz o zamanki bir bakan Sayın Güldal Mumcu'ya, eşine bir tuğlayı çekersek ülke tuğlanın altında kalır demişti.
Kaç yıl geçti aradan?
Kaç yıl geçti? O kişi daha sonra yanına alarak Bodrum'da Çakıcı,
Ya o kişi niye böyle muamma bir kişi gibi söylüyor? Mehmet Ağar değil mi nihayetinde?
evet.
Niye? Onu da mı söyleyemiyoruz artık adını yani?
Yok yok.
Nedir?
Ama çok zor. Bakın bir şey söyleyeyim.
Hayır, şimdi Mehmet Ağar yanlış.
Devam edeyim. Bakın bugün Yeni Çağ okudum hocam. Bak Yeni Çağ okudum. Şimdi çok önemli. Refleksler önemli. Bu iş toplumsal bir, Salim Bey söylediği önemli. Toplumsal ortak bir reflekse dönmezse hocam bırakacağım size.
Şimdi size bir şey anlatacağım. Heh.
Ben bir araya gireceğim yalnız.
Vicdanlarda sıkıntı var. Bakın Yeni Çağ var ya, bugün Yeni Çağ okumanızı öneririm.
Ya yeni çağ açıktan tavır almakta zorlanıyor. Okudum, gördüm.
Hayır, şimdi şöyle.
Niye? Biz
Şimdi
Okudum ben de.
yani korkmaya başlıyorsun çünkü.
bakın.
Şimdi söylediği doğru. Hocam bir bırakıyorum.
Tamam.
Ya şimdi bakın bu çok önemli. Biz bazı bilinen gerçekleri yokmuş gibi varsayıyoruz. Şimdi şurada hepimiz hele hele gazeteci düzeyinde ben çıktım program, dünyaya kadar tehdit alıyorum. Can güvenliğinin kriteri ne? Şimdi burada toplu bir refleks olması lazım. Toplu refleks olmazsa ne oluyor biliyor musun? Yani yeni çağdaki arkadaşlar da o anlamıyla duymalarında yarar var. Ben çok daha ciddi bir tepki bekliyordum şeyde. Ama mümkün olduğu kadar işi yumuşatan ve geçiştiren bir yaklaşım var maalesef. Bunu görmemiz lazım.
Ya bu iklimi kim sağlayacak?
Buyur hocam.
Demin söylediğim oydu.
Hoca da Aykut Bey'in arasında evet.
Şimdi bakın şöyle bir, yani bu hiçbir şey değişmedi gerçekten. Daha ağırı geldi bence de. <clears throat> Yani 12 Eylül bu ülkede solun üzerinden silindir gibi geçti ve daha ağırını şu anda yaşıyoruz. Açık ve net bir şekilde. Ben eğer o gün saldırıların yani olduğu gün Ankara'daki en önemli siyasiler sert bir demeç verseydi ben manşetimi siyasi saldırılar diye atmazdım. Ama onlar buna karşı hiçbir şey yapmadıkları için ben gazetemde siyasi saldırıdır bu. Yani Ankara'da yaşananların hepsi siyasi bir saldırıdır.
Siyasi terördür bu.
Evet. Peki işte Gülden
Çok önemli söylüyor bak Aykut Bey. Tabii ya.
Siyasi terördür bu.
Mumcu'ya
Adını koyalım.
Uğur Mumcu'nun eşi, değerli yazarımızın katledilen eşine İçişleri Bakanı o zamanki Mehmet Ağar bu cümleyi kurdu. Mehmet Ağar Sayın Kılıçdaroğlu'na ağır mektupları yazan o mafya lideriyle birlikte bu ülkede daha 3-4 ay önce poz verdi. Ankara'ya mesaj veriyor yani. Mehmet Ağar aldı Alaaddin Çakıcı'yı yanına, Bodrum'da poz verdi. Bunu da manşet yaptı Cumhuriyet. Yani şöyle bir şey var. Korkarsanız, sinerseniz bu ülke, Sayın Vekilim söyledi, burada şöyle bir olayımız var. Biz insanlığımızı kaybediyoruz. Sadece ekonomi değil yani bu ülke insanlığını kaybediyor şu an. Bir Türkiye'nin en önemli isimleri dövülüyor ve burada Ankara'daki iktidarın sözcüleri ya da iktidarın sözcüsünün ortağı olan isimlerden böyle işte aramızda dediğiniz gibi bir deli çıkabilir, bu da bunu dövebilir gibi bir mantıkla bu işin üstünün örtülmesi işi yapılıyor. Çıkacak Erdoğan diyecek ki en ağır bir dille eleştirmeli. Kılıçdaroğlu'na saldırı yapıldığında da en ağır bir dille eleştirmeliydi. Yani insanlığını kaybeden bir toplumdan, yani şöyle bir şey var.
Yapamaz ki.
İktidarı kaybet. Kaybet kardeşim, insanlığını kaybetme ya. Yani biz sadece iktidarla mı yani bir insanlar muhalefet olunca da CHP olur, HDP'si olur, İYİ Partisi olur, neyse bir iktidar olduğu zaman da sen bunları eleştir, çıkarsın baba baba meclisinde eleştirirsin.
Yapamaz ki bunu.
Ama tabii ki ilk önce parlamenter.
Ben sözümü bitirmemiştim.
Bunları Peki Emine
Çok
O
Hanım.
özür dilerim.
yüzden sözümü geri almak istiyorum.
Çok özür dilerim.
Söz hakkımı geri almak istiyorum. Sayın Saraç'ın hassasiyeti anladığım kadarıyla sanki benim o günkü yaşanan olayları Yani hafife aldığım gibi bir algı mı oluştu bilmiyorum ama ben de tam aslında kendisinin söylediği şeylere vurgu yapmaya çalışıyorum.
Ya ben, evet.
Gerekli siyasi tavrı ortaya koydu. Bu siyasi tavırdan bırakın bir adım geri düşmeyi, biz bu siyasi adımı Türkiye'nin gerçeğine dönüştürmek üzere çalışmaya devam edeceğiz.
Peki. Öbür konuya geçmeden önce stüdyodaki konuklarıma da sorayım. Sayın Böke'ye yöneltmek istediği bir soru var mı Necdet Bey?
Ya şöyle bir şey olabilir mi Sayın Böke? Yani şimdi bu saldırılar gerçekten sizin de vurguladığınız gibi geçmişten de gelen saldırılar ama yalnızca 2019-2020'deki saldırıları bile kriter alsak ortada bir gerçeklik var. Mesela siyasi parti liderleri yan yana gelse, ortak bir basın açıklaması yapsalar, Selçuk Özdağ'ı da ortalarına alsalar, gazetecileri de alsalar, bütün siyasi parti genel başkanları, meclis başkanı da bir çağrı yapsalar, meclisteki bütün siyasi partileri buraya dahil edin ve bu tür saldırıları kınıyoruz gibi bir şey yapılabilir mi?
Bir ilave yapabilir miyim buna?
Tabii tabii yani.
Daha önce de bunu yine bir dile getirmiştim sanıyorum. Mesela biz aslında artık bunun bir muhalefet sorunu olmanın, yani bir muhalefet parti sorunu olmanın ötesinde ülkenin toplumsal bir demokrasi sorunu haline dönüştüğünü öteden beri söylüyoruz.
Toplumsal bir sorun.
Dolayısıyla burada şu partinin veya bu partinin bir eylem koymasından ziyade çok geniş çevrelerin, çok geniş bir demokrasi platformunun oluşarak tepki gösterilmesi gerektiğini söylüyoruz. Mesela aynı şey efendim bu belediyelere soru işte
Şimdi Salim Bey, sorun da o soruda şey
Belki burayı
takviye olarak söylüyorum.
olmasın.
somutlayalım.
Evet. Şimdi somut yapıyorum işte belediyelere, yani bu özellikle HDP'li belediyelere işte kayyum atandığı o dönemde de Ayhan Bilgen görevden alındığında mesela bütün muhalefet partileri bunun bir demokrasiye darbe olduğunu, bir hukuksuz olduğunu söyleyip Kars'ta örneğin bir ya biz buradayız,
Mesela bu çok somut. Belediyelere girmeden.
Birlikte bir görüntü verselerdi.
demokratik siyaset buradayız, kayyumlara yer yok diyemez miydi?
Peki.
Ben de bir soru soracağım ama bundan sonra.
Eğer aynı konuysa Aykut Bey de yani toplu sohbetimiz
Yani işte bu
Şimdi
devam edebilir.
saldırıda
Sayın Böke, şu tercih ederim ben. Bir soru bir yanıt, bir soru bir yanıt.
<laughs> Doğru.
Buyurun.
Tamam. Hayır, Aykut Bey aynı konu söylüyor. Aynı konuyu açacak zannettim. Şimdi bir kere şunu söyleyelim. Bugün Türkiye'de yaklaşık 5 hatta 6 yıldır bu tarif ettiğiniz şey çok somut bir biçimde toplum nezdinde yaşanıyor zaten. Ve toplum nezdinde yaşanıyor olan o demokrasi ittifakı esasında son seçimlerde de, yerel seçimlerde çok net bir biçimde siyasi ittifak düzeyine de taşınmış vaziyette. 5-6 yıl deme sebebim şu, yani Gezi'yle başlamış olan toplumda biz bir arada yaşamak istiyoruz ve bizi bir arada tutan en temel şeyin farklılıklarımızı özgürce yaşayabileceğimiz demokrasi zemini olduğu talebinde buluştu milyonlar.
O talep zaman içerisinde hayır referandumunda hayır kampı olarak karşımıza çıktı. Adalet yürüyüşünde o yürüyüşü adım adım büyüten milyonlarla ortaya çıktı. Yerel seçimlerde somutlanmış bir biçimde Millet İttifakı'nın birlikteliğinde ortaya çıktı ve bir başarıya ulaştı. Dolayısıyla bunun büyümeye devam etmesi gerektiği konusunda hiçbir şüphe yok. Dolayısıyla buradaki kıymetli öneriler evet elbette değerlendirilebilir ama ben hani şu gerçeğin altını çizmek istiyorum. Şimdi burada biz somut bir adım tarif ediyoruz. O somut adıma imkan veriyor olan zeminin varlığının çok kıymetli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Yani biz bunu niye şimdi tartışabiliyoruz? Yani toplumda bu dayanışma şöyle gösterilsin diye somut öneri sağlayabiliyoruz. Çünkü o toplumda var olan dayanışma bir siyasi iradeye de son seçimlerde, yerel seçimlerde taşınmıştı. Yani hepimiz için bu demokrasi, toplumdaki demokrasi ittifakını büyütme sorumluluğunun salt siyasi partilerde olmadığı ve hepimizin elimizden geleni yapmak zorunda olduğu çok açık. Şimdi gelelim somut öneri yapılabilir mi? Buna benim bütün partiler adına yanıt vermem doğru olmayacaktır. Ama şunu tekrar edeyim. Yani bizim temsil ettiğimiz demokrasi, eşitlik, özgürlük, adalet ilkelerini büyütecek her tür siyasetin öncüsüyüz ve bu siyasetin öncüsü olmaya da devam edeceğiz.
Aykut Bey?
Selin Hanım iyi akşamlar. Biz yaklaşık bir haftadır, 10 gündür bir Cumhuriyet Gazetesi olarak Sadat'la ilgili yayınlar yapıyoruz.
İyi akşamlar.
Okuyorsunuzdur. Bir de yani iki tane şey aslında üst üste geldi burada. Birisi Sadat'ın hani bu saldırıların, Ankara'da bu siyasi saldırıların yaşandığı bu dönemde Erdoğan'a eski danışmanlarından bir ismi
Tanrıverdi.
Tanrıverdi.
Tanrıverdi'nin kuruculuğunda Sadat'ın suikast teknikleri dersi verdiği ortaya çıktı.
Adnan Tanrıverdi.
Aynı anda da Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin çok haklı, öğretim üyeleriyle birlikte çok haklı eyleminde, protestosunda o sırada bir yönetmelik değişikliği oldu. Biraz önce Salim Bey de söyledi. Yani emniyetin birçok MİT'in, askeriyenin kullandığı
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silahlarının emniyete verilmesi.
envanteri silahları kullanabileceği kullanması için bir yönetmelik değişikliğine gidildi. Yani bunları üst üste koyduğumuzda, yani zaten Türk korku iklimi acayip yaşanıyor şu anda ülkemizde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz hepsini?
Aykut Bey, yani çok uzun süre